Merhaba sevgili Akrep Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine aşk açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii ki kart karıştırma aşamasını ileri sarabilirsiniz. Ben öncelikle şöyle bir dağıtayım. Akrep Burcu aşk. Akrep Burcu aşk. Akrep Burcu aşk. Akrep Burcu aşk. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha kart seçeceğim. Tamam. İlk karta bakacak olursak karşınızdaki kişi de Kılıç Kraliçesi kartıyla beraber Değnek Şövalyesi kartı var. Bakın arkadaşlar, bir taraftan çok büyük tutkuları, coşkuları, arzuları olan bir yapı ama bir taraftan hayır, kendini dizginle, akıl, mantık, strateji doğrultusunda ilerle. Hatta için alev alev yanarken dışarıdan soğuk bir görüntü sergile diyen ve bu tutkuları ve arzuları bir şekilde baskılayan ya da görüntüde de en azından bir şekilde size soğuk ve mesafeli davranan bir hal ve tavır içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Hemen yardımcı destemizden seçelim.
Akrep Burcu aşk. Aşk. Evet. Şimdi size gelmesini, o yüzden yani duygularını dizginlemesi gerekiyor. Çünkü kimilerinin küçük bir kısmında onu bağlayan başka şeyler olabilir arkadaşlar. Bunlar sorumluluklar olabilir, küçük bir kısmı için başka bir ilişki olabilir vesaire vesaire. Ama açıkçası ben burada değnek şövalyesi çıktığı için size karşı bir takım, bakın, tutkusu, arzusu vesaireyle birlikte büyük bir bağlılık hissettiğini düşünüyorum. Bir bağımlılık hatta belki de. Ama bu adı üstünde bağımlılık olduğu için buna sanki akıl, mantık ve stratejiyle yaklaşması gerektiğini düşünüyor. Soğuk davranması gerektiğini, söndürmesi gerektiğini, terbiye etmesi gerektiğini düşünüyor. En azından bunu uygulamaya çalışıyor şu an için karşınızdaki kişinin. Ama dediğim gibi kimileri, evet tutkularım, arzularım var Akrep Burcu'na karşı ama gidemem ki beni bağlayan başka şeyler var diye var. O yüzden ne yapmalıyım? Kılıç kraliçesi şeklinde davranmalıyım da diyenler olabilir. Bu bağlayıcı şeyler ne olabilir arkadaşlar? Kimilerinin belki de bir alışkanlığı vardır. Kimileri belki maddi konuyla ilgili birine bağımlıdır. Kimilerinin işte işi yoktur, örnek veriyorum. Kimileri ailesinin sözünden çıkamıyordur. Bir şekilde sanki size böyle bir boş ver kılıç kraliçesi enerjisiyle davran, soğuk davran diyen, ona öğütleyen bir takım bağlantıları da olabilir karşınızdaki kişiye baktığımız zaman arkadaşlar. İkinci kartımız aslında bakın sizinle hem sevgi dolu hem tutku dolu çok güzel bir ilişkiyi yaşamak istiyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Hem duyguları var, hem duygusal bir tarafı var sizinle ilgili, hem de tutkusal bir tarafı var. Hem büyük bir çekim gücü hem bir sevgi, gerçek ve samimi hislerde ve sanki bunları sizinle birlikte karşılıklı yaşamak istiyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Hemen bakalım. Sizin dışınızda çok küçük bir kısmında ateş grubundan dişil ve olgun bir enerji de olabilir. Ve ikiniz arasında da gidip geliyor olabilir %1'lik bir kısım sevgili akrep burçları. Bir bakalım ama biraz daha ayrıntıya inelim. Bakın aranızda Aslında telepatik bir bağ olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Fakat şöyle bir durumu da olabilir. Ben onu düşünüyorum, inşallah o da beni düşünüyordur. Benim ona karşı duygularım var ve onu tutkuyla istiyorum. İnşallah o da beni istiyordur. Yani inşallah birbirimize bir aynalama durumu vardır bu ilişkide. Anlatabiliyor muyum? Yani kimileri hatta onu gözünden anlamanızı istiyor olabilir. Hiç başlamamış ilişkilerde örnek veriyorum. Hani anlasana sana karşı duygularım olduğunu gibi bir enerjisi olabilir. Ama özellikle dediğim gibi sanki aranızda hiç kelimelere de ihtiyaç olmayan bir senkronizasyon, bir aynalama, duygularının karşılıklı olması gibi bir olayın açıkçası olmasını istiyor. Aranızdaki bu bağın gerçekleşmesini istiyor karşınızdaki kişi. Yani inşallah ben onu istiyorum, inşallah o da beni istiyordur. Ben onu düşünüyorum, inşallah o da beni düşünüyordur. Ya da onun bana karşı olan sanki bir şeyleri var gibi hissediyorum, İnşallah yanılmıyorumdur gibi. Ya da beni ona gelemiyorum çünkü şu şu sebepler var, İnşallah beni anlıyordur. Bir şey söylemesem bile. Bu telepatik bağa açıkçası önem veriyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Üçüncü kartımıza bakacak olursak Kupa Yaveri kartıyla Kılıç Dörtlüsü kartı ki şimdi sizin bir kere burası birazcık cinsiyete göre değişir. Duygularınız ama her halükarda belli edip etmemek konusunda Kupa Yaveri kartıyla arkadaşlar. Şu an için aslında böyle bir şeyin beklentisi ve isteği içerisinde olduğunuzu ama yine de bununla ilgili ister bunu dile getirmek ve teklif götürmekle ilgili olsun, ister size gelirse eğer böyle bir duruma kapı açmakla ilgili olsun, cesaret vermekle ilgili olsun, her halükarda bir kış uykusu modunda olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Yani kulağın üstüne yatmış, değerlendirme sürecinde kendine göre mantıklı çıkarımlarda bulunmaya çalışan bir izolasyondan geçtiğinizi düşünüyor karşınızdaki kişi. Ya da belki de bu kişi gerçekten size bir teklifle geldi zamanında ve siz hala cevap vermediniz. Böyle bir durumda tabii ki olabilir. Evet. Ama size baktığında ne olursa olsun arkadaşlar gerçek aşkı görüyor karşınızdaki kişi. Tamam diyor, yani Akrep Burcu benim aradığım kişi. Ve bir şekilde ben ona karşı gerçek ve samimi hisler hissediyorum. Duygusuna kapılıyor size her baktığında karşınızdaki kişi arkadaşlar ve sanki sadece sizi istiyor. Ama dediğim gibi sizin ya bir teklifle geldiyse bunu hala değerlendirdiğinizi düşünüyor ya da bir teklif götürme konusunda cinsiyete göre değişir işte bu durum.
Daha henüz harekete geçmediğinizi, belki de ondan emin olmak istediğinizi, böyle bir ispatlamasını bekliyor olabilirsiniz onun gözlemine göre. Ama her halükarda arada derin, güzel bir bağ hissediyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Buradaki sondan bir önceki kartımız ki bunların dışında bir de sonuç kartları seçtim. Ama buradaki kartımız arkadaşlar iki tane büyük arkanamız var. Büyük arkana güneş ve büyük arkana denge kartı. Karşınızdaki kişi şu anda açıkçası bir iyileşme sürecinden, hayatında bir dengeyi bulma sürecinden geçiyor olabilir. Kimilerin belki de gerçekten fiziksel manada bir rahatsızlığı varsa bir iyileşme sürecinden geçiyor olabilir. Her halükarda daha böyle huzurda, dengede kalmaya çalıştığı, hani aşkın fırtınasından da biraz uzak durmaya çalıştığı, daha dengeyi bulmaya çalıştığı, belki de sabrettiği, aydınla bu ilişkinin de kavuşması için de sabırlı olması gerektiğini düşündüğü, zamana yaymış, şu anda içsel de bir huzur arayışı içerisinde bir dönemden geçiyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Küslüğünüz varsa örnek veriyorum bir barış vesaire ile ilgili de yine doğru zamanı bekliyor olabilir. Yine bir sabretme sürecinde olabilir sevgili arkadaşlar. Çünkü kendine göre bu ilişkiyle ilgili şu an için yapabileceği bir şey olmadığını düşünüyor. Bir kurban mentalitesinde arkadaşlar. Bunun örneklerini çoğaltabiliriz. Kimileri diyordur ki Akrep Burcu bana bakmaz. Kimileri diyor ki Akrep Burcu beni affetmez. Ya da aileler karışır. Ne bileyim beni bağlayan şeyler var. Anlatabiliyor muyum? Ya sürekli ya şu anda elimden bir şey gelmez. En kötü senaryo düşünüyor olabilir. Ya şöyle olursa, ya böyle olursa diye hep kötüyü düşünüyor olabilir. O yüzden de daha böyle içsel huzur arayışı içerisinde dediğim gibi bir iyileşmeye, hem düşüncelerini de iyileştirmeye çalıştığı, duygularını, mantığını dengelemeye çalıştığı ve bu bahaneler hep kafasına uydurduğu, belki de gerçekten de var ama bahane ettiği şeylerle ilgili daha sabırlı ve dengeli yaklaşmaya çalıştığı, acele etmemeye çalıştığı bir süreçten geçiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Buradaki son kartımızda bakın özellikle bir kere genel manasında şimdi az önce demiştim ya huzurunu şu anda kaçırmamaya çalışıyor. Bir kere genel manasında ayaklarım yere sağlam basarak ilerlemeliyim bir şey olacaksa da beni şu huzur ya da güven konfor alanından çıkaracak bir şeylerle ilgili de bundan kendimi korumalıyım şeklinde bir ego yapıyor olabilir.
kimileri. Yani atıyorum Akrep Burcu benden hemen bir teklif beklemekle ilgili bana ısrar etmesin, bana baskı yapmasın. Çünkü ben de kendi çıkarımı, kendi huzurumu, kendi güvenliğimi düşünmek durumundayım diye ego yapanlar olabileceği gibi arkadaşlar. Özellikle hiç azımsanamayacak bir kısmı iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili bir şeyi ego yapıyor olabilir. Yani örnek vereyim, siz daha fazla para kazanıyorsunuzdur, bunu kafaya takıyordur. Siz daha iyi bir okul okumuşsunuzdur, bunu kafaya takıyordur. Ya da siz o durumda olmasanız bile beklentilerinizi karşılayamadığını ya da karşılayamayacağını düşünüyordur. Kendi kendine özellikle tılsıma dair konuları da yine ego yapan bir hali olabilir karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Aranıza para mevzusu da örnek veriyorum girmiş olabilir. Transparan olamıyor tam manasıyla. Size gerçek duygularını da göstermemek açısından. Bu dönem örnek veriyorum işsizse bunu göstermek istemiyor olabilir bakın. Ne bileyim işten çıkarıldıysa bunu belli etmek istemiyor olabilir. Tanıştığınızda atıyorum şu anda örnek veriyorum arkadaşlar. Size üniversite mezunuyum demiştir ama aslında değildir. Bunu saklamak istiyor olabilir şu anda. Hep böyle bunun altında bir ego temeli var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve buradaki dürüstlük kartına da bakarsanız sanki yine böyle bir konfor alanında huzurlu kalan biri var. Dolayısıyla bunlarla yüzleşmek istemediği ya da bunları gurur ya da ego yaptığı için de bu konfor alanında şu anda kalmayı tercih ediyor olabilir karşınızdaki kişi. Tam olarak yani sanki size karşı söylemekte dürüst olmaktan kaçındığı özellikle tılsıma dair konular var. Ya da işte tılsıma dair konularla ilgili ne kadar aslında ezik hissettiğini göstermek istemiyordur. Yani siz biliyorsunuzdur onun işsiz olduğunu ama hani böyle yine bir şey gözükmeye çalışıyordur gibi. Sanki bir çaba içerisinde karşınızdaki kişi. Şimdi önümüzdeki günlerde peki neler olabilirle ilgili tabii ki özgür iradelerle her an her şey değişir ama benim açılımda arkadaşlar öncelikle bir tılsım beşlisi kartıyla kupası kartı çektim ve ikisi biraz beni ikilemlerde bıraktı. Şimdi bir tarafta yokluk, bir tarafta yeni romantik duygusal başlangıç çünkü. Ve bir kart daha seçme ihtiyacı duydum. O da bana büyük arkana asılan adam kartını verdi. Şöyle düşünüyorum. Özlem, hasret özellikle karşınızdaki kişinin gözünde de iyice artacak gibi gözüküyor. Yeni duygusal, evet romantik başlangıcı yapmak isteyecek gibi gözüküyor. Ama öncelikle bununla ilgili acele etmeden biraz daha asılan adam moduyla her açıdan değerlendirme durumundan geçeceğini, dolayısıyla ilişkiyle ilgili pozitif bir adım atmadan önce en azından bir süre daha belki de onu beklemeniz gerekebileceğini düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.